Evet gençler, devam ediyorum. Kırılma testinin ikincisiyle devam ediyorum. Birinci soru. Bir öğrenci saydam X ortamındaki tek renkli ışık yayan ışık kaynağından Y ortamına doğru ayırma, ayırma yüzeyi üzerindeki K L M noktalarına ışınlar göndererek kırılan ışınları inceliyor. Buna göre bu araştırmada hangileri doğrudur demiş. Işığın rengi kontrol değişkenidir. Arkadaşlar kontrol değişken demek sabit tutulan değişken demektir bu arada. Sabit tutulan değişkendir. Doğru, ışığın rengini değiştirmemişiz ki, ne demiş? Tek renkli ışık yayan ışık kaynağından demiş. E, ışığın sabit tutulan değişkendir, kontrol değişkendir, doğru demek. Gelme açısı bağımsız değişkendir demiş, doğru. Değiştirilen değişken arkadaşlar. Bağımsız değişken demek değiştirilen değişken demektir. Değiştirilen değişken demektir. Peki buna bağlı olarak kırılma açısı incelenmiş. Kırılma açısı. Tam yansıma mı yapacak? Diğer ortama geçecek mi? Geçmeyecek mi? Bağımlı değişken de yansıyan ışının normalle yaptığı açıdır falan diyebilirdi. Ama X ve Y ortamlarının kırıcı indisleri bağımlı değişkendir demiş. Hayır. E, gelen gelme açısı değiştirerek gelme açısını değiştirerek sen X ve Y ortamının kırılma indisini değiştiremezsin kardeşim. X camdır, Y havadır. Zaten bellidir ya bunların kırılma indisi. Gelme açısıyla niye değişsin ki yani? Bağımlı değişken değildir. Peki X ve Y ortamı nedir hocam? O da kontrol değişkendir. Sabit tutuyorsun ya. O da kontrol değişkendir ama bağımlı değişken değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir ve ikidir diyebiliriz rahatlıkla herhalde. İkinci soru. Balık avlama, balık avlama tekniklerini araştıran Ahmet mızrakla avlarken, avlanırken suya dik bakılması gerektiğini, yandan bakılmaması gerektiğini öğreniyor. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yeri gelmişken şunu hatırlayalım arkadaşlar isterseniz. Bu yakın görme, uzak görme olayını bir hatırlayalım isterseniz. Ne demişiz? Kırılma indisi küçük olan saydam bir ortamdan büyük olan düz yüzeyli saydam bir ortamdaki cisme normale yakın, altını çizmişim bakın. Normale yakın bir doğrultuda bakıldığında cisim bulunduğu yerden daha yakında görülür. İşte şu. Az yoğundan çok yoğuna bakarsan daha yakında görürsün. Ama normale yakın ifadesine dikkat edin yalnız. E hocam normalden baksaydık ne olurdu? Ha ne olurdu biliyor musun? Normalden baksaydın, tam dik baksaydın buradan çıkan bütün ışınlar kırılmadan geçeceğinden olduğu yerde görürdün. Yakında uzakta görmezdin. Ha, normale yakın ifadesine dikkat edin. Peki kırılma indisi büyük olan saydam bir ortamdan küçük olan düzlem yüzeye sahip saydam bir ortamdaki cisme normale yakın doğrultudan bakıldığında cisim bulunduğu yerden daha uzak görülür. Çok boş yapmış, uzatmış. Arkadaşım şöyle desene ya. Az yoğundan çok yoğuna bakan daha yakında görür. Ama bu sefer sen gözlemcisin. Balık gözlemci bu sefer. Sen bakıyorsun.
Peki çoktan aza bakarsan daha uzakta görürsün. Azdan çoğa bakarsan daha yakında görürsün. Peki normale yakın demişiz yalnız. Tekrar ediyorum. Sen dik baksaydın, normalden baksaydın ne olurdu? Normalden baksaydın ne olurdu? Olduğu yerde görürdün. Yakın uzak görmezdin yani. Martıyı olduğu yerde görürdün. Öyle değil mi? Peki buna göre hemen cevabımızı yapıştırabiliriz. Suya dik bakınca balıktan gelen ışınlar kırılmaya uğramaz. Balık olduğu yerde görülür. Dik geldiği için kırılmadan geçeceği için olduğu yerde görülür. Normalden bakmaman lazım. Normal doğrultusuna bakman lazım veya normale yakın bakman lazım. Doğrultusunda olmaz. Normale yakın doğrultuda bakarsan uzak veya yakın görürsün. Ama dik bakılınca uzak yakın görme olayı gerçekleşmez arkadaşlar. Tamamen nedeni budur. Üçüncü soru, bir ortamdan diğer ortama gelen ışık ışınının doğrultusu değişiyor. Aha. Doğrultusu değişiyorsa kesin kırılmaya uğruyor. Peki kırılmaya uğruyorsa ortamlar kesin farklı ortamlar ve ışın dik gelmiyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Doğrultusu değişiyor. Yani ışık kırılıyor. Kırılıyorsa ortamlar kesin farklı indisli ortamlardır. Peki ortamda kırılma indisi aynıdır demiş. Yalan. Yani niye doğrultusu değişsin ki o zaman canım? Işık ortamları ayıran yüzeye dik gelmektedir demiş. Dik gelse kırılmadan geçerdi kardeş. Niye doğrultusu değişsin ki ya? Azdan çoğa veya çoktan aza hiç fark etmez. Dik gelen ışınlar kırılmadan geçerler. Kırılıyorsa, doğrultusu değişiyorsa dik gelmekte kesin yanlış bir ifadedir. Işın hızı artmıştır demiş. Kesin doğru veya kesin yanlış değil. Ya ışın hızı uzaklaşmışsa, az yoğun ortama geçmişse artmıştır. Çok yoğun ortama geçmişse azalmıştır. Kesin yanlış değildir ama bir ve iki kesin yanlıştır arkadaşlar. Dik gelmemeli ve ortamlar aynı olmamalı. Çünkü ışık kırılmış. Değil mi? Işık kırıldığına göre bunlar gerçekleşemez. Kesin yanlıştır deriz. Dördüncü soru. Saydam X ortamından gönderilen tek renkli I ışını saydam Y ortamına şekildeki gibi geçişi modellenmiştir. Ortamların kırıcılık indisleri N X, N Y, gelme ve kırılma açıları alfa beta olmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Arkadaşlar burada Snell bağıntısı var ya, onu bize öğretmeye başlamış veyahut da kullandırmayı amaçlamış diyelim. Hemen gösterelim onu. M E P kitabımızdan hemen özetimizde geçmişti gerçi. Neymiş bunun adı? Snell yasası. N bir çarpı sinüs I, N iki çarpı sinüs R. Ne demek bu? Gelen ortamın kırılma indisi N bir, gelme açısı I. Kırılan ortamın, ışın geçtiği ortamın daha doğrusu kırılma indisi N iki. Normalle yaptığı açı yani kırılma açısı R olmak üzere N bir çarpı sinüs I, N iki çarpı sinüs R olarak Snell bağıntısını yazabiliriz. Bunun yorumu sorulmuş bize burada yani. Biz de hemen yazalım peki. Normalle yapılan açımız gelme açı, kırılan ışın normalle yaptığı açı kırılma açısı olmak üzere N X çarpı sinüs alfa eşittir N Y çarpı sinüs beta'dır.
Snell bağıntımız budur. Buna göre yorum yapacağız yani. Hangileri doğrudur? N X artarsa beta açısı artar. Doğru bir ifade. Neden? E, artır bakayım abi, ne olacak bu denkleme göre? N X artarsa beta açısı artar. Sinüs beta artar, yani beta artar. Doğru bir ifadedir. Alfa artarsa neye azalır? Arkadaşlar neye dediğin şey camın kırılma indisi veya suyun kırılma indisi dediğimiz şey ışığın boşluktaki hızının ışığın bu ortamdaki yayılma hızına oranına diyoruz biz. Bunun alfa ile alakası yok ki. Mesela camın kırılma indisi dört bölü üçtür. Veya suyun kırılma indisi dört bölü üçtür. Her türlü dört bölü üçtür canım. Yani bunun alfa ile malfa ile bir alakası yok. Gelme açısıyla kırılma indisi ortamı neye değişsin kardeşim? Değişmez. N X bölü N Y B bölü beta bölü alfadır demiş. Bu da yanlış. E doğrusu ne hocam? Doğrusu şu. N X bölü N Y eşittir. Yukarıdaki denkleme göre konuşuyorum tabii ki. Sinüs beta bölü sinüs alfa demeliydi. Beta bölü alfa dememeliydi. Bu yanlış. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir diyebiliriz. Görüldü mü acaba? Hı. Beşinci soru. Saydam X ortamından saydam Y ortamına gönderilen tek renkli bir ışın. Tek renkli bir ışın. Ne olmuş peki? X ortamını Y ortamına geçememiş. Arkadaşlar bak, yüzeye paralel kırılmış, gördünüz mü? Demek ki kesinlikle burası çok yoğun ortam. Burası kesinlikle az yoğun ortam. Çünkü tam yansıma veya geçememe olayı çoktan da geçemezken olur arkadaşlar. Demek ki neymiş? Teta da tam sınır açısıymış. Sınır açısı. Sınır açısı ile gelenler ancak yüzeye paralel kırılır. Peki ışının tam yansımaya uğraması için, tam yansıma yapması için ne olması lazım? Tam yansıma yapman için ya sınır açısından daha büyük açıyla gelirsin, tam yansıma yaparsın. Ya ortamlar arası indis farkını daha çok artırırsın. Çoğu daha çok yaparsın, azı daha az yaparsın ki indis farkı arttıkça kırılma artar, ışık daha çok sapar doğrultusundan diyebilirsin. Hangisi tek başına artırılmalı? Tam yansıma yapması için artırılmalı. N X artırılmalı mı? Evet, artırılmalı. Neden? E zaten çok yoğundun. Daha çok yaparsan indis farkı arttı. Bu sefer tam yansıma yaptı. Işık doğrultusundan daha çok saptı. Evet, olabilir. Y tam artırılmamalı. Tam tersine azaltılmalı. E zaten çok, burası da çok olsaydı ışık kırılmadan geçer veya az kırılırdı. Tam yansıma yapmazdı ki. Teta gelme açısı artırılmalı. Zaten teta sınır açısı. Sınırdan büyük açıyla gelenler ancak tam yansıma yaparlar. Öyle değil mi? Tam yansıma yapması, yapmasını istiyorsan sınır açısından daha büyükle gelmen lazım. Yani teta'yı artırman lazım. Doğru bir ifadedir. Dolayısıyla cevabımız bir ve üçtür diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Altıncı sorudayız.
Kırıcılık indisi N bir olan ortamdan N iki olan ortama gönderilen tek renkli I ışını şekildeki gibi yüzeye paralel olarak kırılıyor. E yine aynı muhabbet. Niye kim yüzeye paralel kırılır kardeş? Niye diğer ortama geçmemişsin? Kırılma açısının doksan derece olduğu gelme açısına sınır açısı denir. Anda burası sınır açısı olduğu belli. Şu açı sınır açısı. Sınır açısı. E başka? E geçemediğine göre burası çok ortam, çok yoğun ortam. Burası az yoğun ortam da geçememiş. Heh, buna göre konuşalım bakalım. Hangileri doğrudur demiş. N bir artarsa ışın tam yansıma yapar demiş. Doğru. Zaten N bir çok yoğun ortam. Daha çoğaltırsam bu sefer hiç geçemez. Diğer ortama geçer. Yani ta-, şey geçemez. Geldiği ortama geri döner, tam yansıma yapar. Doğru. N iki artarsa N iki ortamına geçer demiş. E arkadaşlar bu az yoğun ortam ya, artırmak yaklaştırmak demek ortamlar birbirlerine. E yaklaştırınca ne oluyor? Işık diğer ortama geçer ve normalden uzaklaşarak kırılır. Evet geçebilir, doğrudur. N bir azalırsa, N bir çok yoğun ortam. E, N bir azalırsa ışık diğer ortama geçebilir. Işık diğer ortama geçerse ilerleme hızı azalır. Az yoğun ortamda ilerleme hızı niye azalıyor kardeş? Artar. Yanlış değil mi? N bir azaltılırsa demiş, ışık diğer ortama geçer. N iki ortamdaki ilerleme hızı azalır demiş. Hayır efendim. Artar çünkü sen bu ortama geçerken, az yoğuna geçerken normalden uzaklaşıyorsun. Hızın artıyor çoktan aza geçerken. Böyle bir şey yok. Veyahut da N iki ortamdaki hızını belirleyen N iki ortamının kırıcılık indisidir. N bir azaltılırsa ile alakası yok bu işin de diyebilirsin yani. Buna da problem yok. Böyle yorum yapmakta da sakınca yok bence. Evet, yedinci soru. Hep böyle alışmışız ya biz. Hep böyle alışmışız ya sorulara. E böyle vermiş bu sefer. Ne fark eder canım? Yani hiç fark etmez. Saydam X Y ortamlarının kırıcılık indisleri N X, N Y'dir. Tek renkli bir I ışını X ortamından Y ortamına şekildeki gibi gönderiliyor. Y ortamından X ortamında Y ortamına geçişte sınır açısı kırk derece olduğuna göre. Ha, sınır açısı kırk derece. Theta sınır eşittir kırk derece olduğunu sana vermiş. Peki neresi yalnız sınır açısı arkadaşlar? Normalle yapılan açı sınır açısı. Ha, ona göre. Şurası alfa değil bak, sınır açısı burası olacak. Sınır açısı burası olacak bak ona göre. Normal yapılan açı çünkü normal burası da ondan. Yüzeye dik. Normalini çiz, ona göre konuş. Peki bir. Theta kırk ise bir yolunu izler demiş. Şey pardon. Alfa kırk ise arkadaşlar, alfa kırk ise gelme açısı elli derece olmaz mı o zaman? Evet. Ama sen sınır açın kırk. E, gelme açın elli derken sınırdan büyükle gelmişsin kardeşten. Tam yansıma yaparsın, bir yolunu izlersin. Doğru bir ifade.
Eliyle geldin, eliyle geldin ortama geri döndün, tam yansıma yaptın. Bir yolunu izlemek demek bu demektir. Doğru bir ifade. Alfa elli ise iki yolunu izler. Ha. Alfa elli ise bu sefer gelme açın kırk derece. Yani tam sınırla gelmişsen yüzeye paralel kırılır, iki gibi gidersin. Doğru bir ifade. Yalan yok bunda da. Alfa kırk beş derece ise yine sınırdan büyükle gelmişsin. Ha. Alfa kırk beş ise gelme açısı da kırk beştir. Yine sınırdan büyükle gelmişsin. Büyükle gelen herkes geldiği ortama geri döner. Bir gibi falan yolu izlerdi yani. üç yolunu izleyemez. Diğer ortama geçmez ki bir kere sınırdan büyükle gelen. O yüzden cevabımız D şıkkı diyebilirsin. Neydi kuralımız? Tam yansıma kuralımız neydi? Tekrar hatırlayalım mı arkadaşlar? Çok yoğundan az yoğuna geçemez. Geçememe böyle olur. Dik gelen kırılmadan geçer. Sınır açısından küçük açıyla gelen diğer ortama geçer. Normalden uzaklaşarak. Tam sınır açısıyla gelen yüzeye paralel kırılır. Ama sınırdan büyükle gelen geldiği ortama geri döner. Tam yansıma yapar demek bu demektir. Peki geçememek demek çoktan aza geçememek demektir. Azdan çoğa her türlü geçer ışın yani. Peki. Tekrar bakalım sekizinci soruya. X ortamından Y ortamına I açısı ile gelen, I açısı ile gönderilen tek renkli bir ışın teta kadar saparak şekildeki yolu izliyor. Buna göre teta sapma açısı hangilerinin artmasıyla azalır demiş. İ gelme açısının, ha hocam bunu nasıl yorumlayacağız? Hadi bakalım hoca nasıl yorumlayacak bakalım diyenler var içinizde biliyorum. Sallamasyon mu yapacak, ne yapacak? Arkadaşlar İ gelme açısı azalsa azalacak, teta sapma miktarı da azalacak. Öyle azalacak ki İ gelme açısı sıfır derece olacak. Kırılmadan geçecek. He, şöyle diyebilir miyiz acaba? İ gelme açısının azalması sapmayı da azaltıyor. İ gelme açısının artması sapmayı da arttırıyor o zaman benzer mantıkla. İ gelme açısının artması ile sapma miktarı azalmaz, tam tersine artar. Arkadaşlar bunu geçeceğim bir kere. X ortamının kırılma indisi. E buradan gelen normalden uzaklaşıyorsa burası çok yoğun ortammış. Burası az yoğun ortammış. Normalden uzaklaştığına göre ışın. Peki X ortamının kırılma indisi e çok zaten. E, artsaydı ışık daha çok sapardı. İndis farkı arttıkça kırılma artar arkadaşlar. İndis farkı arttıkça kırılma miktarı artar ona göre. Hemen size notta göstermeye çalışacağım da. Kırılma miktarı artar indis farkı arttıkça. Neyse. Bulamadım.
Neyse. X ortamının kırılma indisi zaten büyükmüş. Eğer daha çok yaparsan ışık daha çok sapar doğrultusundan kardeş, sapma miktarı artar. Onu geçeceğim bir kere. Y ortamının kırılma indisi demiş. Ha, artarsa. Zaten bu az yoğun ortammış ya. Bu çok yoğun ortammış. E sen az yoğun ortamı biraz daha artırırsan indis farkını azaltmış olursun. Işığı daha az kırarsın. Daha az kırmak demek sapma miktarını azaltmak demek. Teta açısı küçülür. Yalnız üç doğrudur diyebilirsin arkadaşlar. Yalnız üç doğrudur diyebilirsin. Cevabımız B şıkkıdır dolayısıyla. Evet. K ortamından gönderilen bir I ışını L ortamına geçerek geçerken bir kısmı kırılıyor. Bir kısmı da şekildeki gibi yansıyor. Kırılan ve yansıyan ışınlar arasındaki açı doksan derece olduğuna göre ortamların kırılma indisleri oranı N K bölü N L kaçtır demiş. Şu güzel soru bence. Başka? Şu sekizinci soru güzel soru olabilir. Yani böyle bir şey sorarlar mı? Ne diyor kazanımlarda biliyor musunuz? Snell bağıntısının matematiksel modeli verilir. Matematiksel işlemlere girilmez diyor arkadaşlar. Heh, şunu kastediyoruz. Snell bağıntısının matematiksel modelini ver ama bununla ilgili sayısal işlemler sorma. Ama bunun yorumlarından soru sor. Bu artarsa bu azalır, neye bağlıdır falan diye sor ama şunun gibi matematiksel işleme girme diyor yani. Ha, böyle bir soru çıkma ihtimali var mı? Bence yok. Peki yapamaz mıyız? Yaparız canım. Gelen ışın, yansıyan ışın. Yansıyan ışın demek ki yansıdığına göre, tam yansıma yaptığına göre aynı açıyla yansıyacak. Adam gibi yansıyacak canım. Yansıma kurallarına uyacak. Peki yüzeyli yaptığı açı elli üç. Yüzeyli yaptığı açı elli üç. Peki gelme açısı bunun normalle yapılan açı otuz yedi derece. Peki kırılan ışının diğer tarafa geçen normalle yaptığı açı bu sefer ne kadar? elli üç burası kaç? otuz yedi. Peki burası kaç derece? elli üç derece o zaman. He. Normalle yapılan açı gelme açısı, kırılan açının normalle yaptığı açı ise kırılma açısıdır arkadaşlar. Peki önce yazıyorum şuraya. N K çarpı sin otuz yedi. N K çarpı sin otuz yedi eşit olmalı N L çarpı sin elli üç. Snell bağıntısı bu değil midir arkadaşlar burada? Evet. Bize ne sormuş? N K bölü N L sormuş. N K bölü N L eşittir sin elli üç bölü sin otuz yedi. Vermiş rakamlarını sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül altı, o da eşittir dört bölü üçtür diyebiliriz herhalde. Doğru cevabımız C şıkkı. Ha, böyle bir şey çıkar mı? Bence çıkmaz. Pekala, görüşeceğiz tekrar. Kendinize iyi bakın.